Herkese merhabalar. Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elektrik elektronik teknolojisi alanı onuncu sınıf öğrencilerinin elektrik elektronik esasları dersinde gördüğü konulardan birisi olan elektrik potansiyeli, şimşek ve yıldırım konularını işleyeceğiz. Çok basit konulardır. Özellikle şimşek ve yıldırım günlük yaşamda da bildiğiniz gibi sıkça karşılaştığımız olaylardır. Ve bu üç konudan da mutlaka bu dersin sınavında soru gelir. Elektrik potansiyelinden bir e, problem sorusu gelir. Çözüm, çözüm üretiriz ona. Şimşek ve yıldırımdan da tanım sorusu gelir. O yüzden bu dersi dikkatlice dinlersek bu kısacık dersi üç tane soruyu cebimize atmış olacağız. Şimdi vakit kaybetmeden elektrik potansiyelinin tanımını yaparak dersimize giriş yapalım. Elektrik potansiyelini biz şöyle tanımlıyoruz. Biz daha önce elektrik alanı konusunu işledik. Elektrik alanımız var ve bu alanın içerisindeki bir noktanın sahip olduğu elektrik yükü miktarına biz elektrik potansiyeli diyoruz. Aynı gerilimde olduğu gibi bunun da birimi volttur ve devrede U harfiyle ifade edilir. Peki hocam gerilim neydi? Gerilim de iki tane nokta arasındaki potansiyel farktı. Bir noktamız var. O noktanın sahip olduğu elektrik yükü miktarına elektrik potansiyeli diyoruz. Orada bir potansiyel var. Eğer ikinci bir noktayı da ayarlayıp onun da potansiyelini hesaplarsak bu iki nokta arasındaki potansiyel fark birbirinden çıkartarak da gerilimi elde ediyoruz. Şöyle gösterelim. Bakın burada bir görselimiz var. Bu görselde bir tane gerilim kaynağımız var. dokuz voltluk artı ve eksisi olan. Bir tane anahtarımız var. Artıdan iletkenimiz anahtara bağlanmış. Anahtardan alıcımız olan lambaya gitmiş. Lambadan da eksi ucumuza iletken bağlanmış. Şimdi burada iki nokta arasındaki potansiyel fark gerilim nedir? Bakın birinci noktam, ikinci noktam. Bu iki nokta arasındaki potansiyel fark dokuz voltmuş. İşte birinci noktam burası olsa, ikinci noktam burası olsa iki nokta arasındaki potansiyel farkı hesaplarız. Yine dokuz volt olacak. Bu şekilde gerilim ve elektrik potansiyelini devre üzerinde de gösterebiliriz. Peki hocam sayısal bir şekilde ifade edersek nasıl formülize edeceğiz bunu? Öncelikle şeklini görelim. Burada bir tane yükümüz var. Bu yükün etki ettiği iki tane nokta var. A noktası ve B noktası. A noktası ile yük arasındaki mesafemiz R A. B noktası ile Q yükümüz arasındaki mesafe R B'dir ve bu Q yükü hem A noktasına hem de B noktasına etki eder. Bu etkiden kaynaklı burada bakın bir elektrik potansiyeli oluşur. Burada da bir elektrik potansiyeli oluşur. Bu iki nokta arasındaki elektrik potansiyeli de gerilim olarak adlandırılır. Biz elektrik potansiyelini şu şekilde formülize ediyoruz. U A yani A noktasındaki elektrik potansiyeli K Q bölü epsilon R çarpı R A. Birimizde zaten volt demiştik. Burada K dediğimiz işte sabitimiz, dönüşüm sabitimiz, Q dediğimiz yük, epsilon dediğimiz ortam katsayısı, R A dediğimizde mesafemiz.
Aynı şekilde U B de birebir aynı formül K çarpı Q bölü epsilon R çarpı R B'dir. Burada değişen tek şey ne? Mesafe. K sabitimiz aynı. Q yükümüz aynı. Tek bir yük var. Epsilon R ortamımız aynı. R A ve R B değişiklik gösterir. İşte bu da bizim potansiyel farkımızı yani gerilimimizi oluşturur. Mesafe, yükün mesafesi. Biz gerilimi nasıl elde ediyoruz? U A eksi B eşittir U A eksi U B şeklinde. Yani A noktası ile B noktası arasındaki gerilim U A eksi U B şeklinde formülize edilir diyoruz. Burada U elektrik potansiyeli, Q dediğimiz yük, R dediğimiz mesafe, epsilon R dediğimiz ortam katsayısı soruda verilir ve K dediğimiz dokuz çarpı on üzeri dokuz dönüşüm katsayımızdır. Şimdi gelin örneklerle bunu daha somut hale getirelim. Örnek bir. iki mikrokulonluk bir yükümüz var. üç metre uzaklıkta bir A noktamız ve yüke altı metre uzaklıkta bir B noktamız var. Bu iki nokta arasındaki potansiyel fark nedir? Bana gerilimi sormuş. İki nokta arasındaki elektrik potansiyelini bulacağım ve birbirinden çıkararak potansiyel farka ulaşacağım. Ortamımızda havaymış. Yani epsilon R eşittir bir. Havanın katsayısı birdir. Hemen formülümüzü yazalım. Önce verilenleri yazalım. Q eşittir iki mikrokulon, R A eşittir üç metre, R B eşittir altı metre, epsilon R eşittir bir. Bizden U'yu istiyor. Hemen U A'yı bulacağız ilk önce. Potansiyel fark dediği için önce A noktasındaki elektrik potansiyelini, sonra B noktasındaki elektrik potansiyelini bulacağız. En sonunda ikisini birbirinden çıkararak genel potansiyel farkımızı bulacağız. O iki nokta arasındaki potansiyel farkı bulacağız. U A eşittir K Q bölü epsilon R çarpı R A. Burada formülümüze bakacak olursak U A eşittir K dokuz çarpı on üzeri dokuz sabit zaten. Q dediğimiz iki çarpı on üzeri eksi altı. Peki hocam neden on üzeri eksi altı? on üzeri eksi altı nereden geldi derseniz eksi altı mikrokulonun kulona çevrilmiş halidir. Bakın şurada iki çarpı on üzeri eksi altı. iki mikrokulon iki çarpı on üzeri eksi altı kulondur. Bu yüzden biz iki çarpı on üzeri eksi altı yapıyoruz. Çünkü burada bizim Q yükümüz kulon birimindedir. Ama bizim sorumuzda bize mikrokulon vermiş. Bizim mikrokulonu kulona çevirmemiz lazım. iki mikrokulon eşittir iki çarpı on üzeri eksi altı kulondur. Ve sorumuzda da Q yerine iki değil iki çarpı on üzeri eksi altı yani Q'yu kulon biriminde yazacağız. Bölü R A dedik. R A eşittir üç. O yüzden dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı iki çarpı on üzeri eksi altı bölü üç. Epsilon R'yi yazmadım. bir etkisiz elemandır. Buradan da bakın üç ile dokuz sadeleşir. dokuzda üç kalır. üç kere iki altı. on üzeri dokuz çarpı on üzeri eksi altı on üzeri üçtür. Biliyorsunuz üslü sayılarda çarpma şu şekilde oluyor. Eğer üslü sayıların tabanı aynıysa üstler toplanır. on üzeri dokuz, on üzeri eksi altı. Tabanlar aynı on. Üstleri topladık. dokuz artı eksi altı artı üçtür. Yani dokuzdan altı çıkarmış olduk toplayarak ikisini. üçtür. altı çarpı on üzeri üç de altı bin volttur. Yani A noktasına etki eden elektrik potansiyeli altı bin volttur. Yani altı kilovolttur. Devam ediyoruz. Aynı şekilde B noktasını bulalım. U B eşittir K çarpı Q bölü epsilon R çarpı R B. Tek fark R A R B oldu. U B eşittir K yerine dokuz çarpı on üzeri dokuz dönüşüm sabitimiz. Q yerine iki çarpı on üzeri eksi altı. Neden? Çünkü yükümüz iki mikrokulon kulona çevirdik. iki çarpı on üzeri eksi altı oldu. Bölü üç yerine altı yazıyoruz. Çünkü mesafemiz üç değil bu sefer altı metre. Buradan da hemen bakalım. altı ile iki sadeleşir. iki gitti buradan. Burada üç kaldı. üç ile dokuz sadeleşir. üç gitti buradan. dokuz bölü üç. üç kaldı. Başka sayımız kalmadığı için üçü direkt buraya yazdık. on üzeri dokuz, on üzeri eksi altı. Az önce anlatmıştım. Tabanlar aynı. on aynen yazılıyor. Üstlerde toplanıyor. dokuz artı eksi altı dediğimizde de üç olur. üç çarpı on üzeri üç, üç bin volt. Yani üç kilovolt eder. Bunlar benim noktalarıma etki eden potansiyeller, elektrik potansiyelleri. Potansiyel fark nedir? Bunların ikisinin birbirinden çıkartmak. U A B eşittir U A eksi U B dedik. U A B eşittir altı bin eksi üç binden üç bin volt kalır. Yani üç kilovolttur. Yani benim iki nokta arasındaki potansiyel farkım üç kilovolt. Hemen birebir örneği rakamlarını değiştirerek tekrar yapalım. dört mikrokulonluk yükten iki metre uzaklıktaki X noktası ve üç metre uzaklıktaki Y noktası arasındaki potansiyel fark nedir? Ortam yine hava. Epsilon R eşittir bir. Bu sefer noktalarımın ismi değişti. A noktası değil X noktası, B noktası değil Y noktası. Problem yok. Yükümün değeri değişti. iki değil dört oldu. Mesafelerim değişti. üç yerine iki metre, altı yerine üç metre. Şimdi bunların ışığında verilenleri yazalım. Q eşittir dört mikrokulon. R X diyorum bu sefer X noktası olduğu için iki metre. R Y diyorum bu sefer B değil de R Y diyorum çünkü Y noktası üç metre. Epsilon R eşittir bir. U nedir diyor. Yani potansiyel farkı soruyor bana. Hemen yan tarafta olduğu gibi, birinci örnekte olduğu gibi örneğimizi çözelim. U X eşittir K çarpı Q bölü epsilon R çarpı R X. U X'i yerleştiriyorum yerine. Bakın K yerine dokuz çarpı on üzeri dokuz. Q yerine dört çarpı on üzeri eksi altı yaptım. Tekrar söylüyorum, on üzeri eksi altı yapmamın sebebi dört mikrokulonu kulona çevirdim. Benim formülümde Q yerine kulon birimi gelmesi lazım. Ama soruda mikrokulon verilmiş. Ben dört mikrokulonu kulona çevirdiğimde dört çarpı on üzeri eksi altı kulon elde ederim. Buraya da o şekilde yazıyorum. R X'te iki metre olduğu için ikiyi direkt yazdım. iki gitti, dört gitti. iki bir kaldı, dört iki kaldı. dokuz çarpı iki on sekiz. Tabanlar aynı yazdım on. Üstleri topladım. dokuz artı eksi altı artı üçtür. on sekiz çarpı on üzeri üçten on sekiz bin volt buldum U X noktasını. X noktasına etki eden elektrik potansiyelini. U Y'ye baktığımda aynı formül K çarpı Q bölü epsilon R çarpı tek farkımız olan R Y. R Y'yi değiştireceğim sadece. U Y eşittir dokuz çarpı on üzeri dokuzu yazdım. dört çarpı on üzeri eksi altıyı yazdım. Hızlandım artık. Bölü iki yerine üç yazdım. Yani R Y üç metre verilmiş soruda ben de üç yazdım. Buradan bakın yine üç ile dokuz sadeleşir. üçü üçe böl bir etkisiz eleman. dokuzu üçe böl üç. Buradaki üç ile dördü çarparsam on iki eder. on ikiyi yazdım buraya. on üzeri dokuz, on üzeri eksi altı aynı şekilde tabanlar aynı on. Üstleri topladım. dokuz artı eksi altı artı üçtür. on üzeri üç. on iki çarpı on üzeri üç de on iki bin volt, yani on iki kilovolt eder. Bunlar X ve Y noktasına etki eden elektrik potansiyellerim. Peki bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı nasıl buluyordum? İkisini birbirinden çıkararak, farkını alarak. U X eksi Y eşittir U X eksi U Y. U X eksi Y eşittir on sekiz bin eksi on iki bin dersek bana altı bin volt kalır. Yani altı kilovolt. Buradaki X ve Y noktası arasındaki potansiyel farkım, yani gerilimim altı kilovoltmuş. İnşallah anlatabilmişimdir. Bu soru banko sınavınıza çıkacak. İkisinden birisi. Ama zaten birbirinin aynısı. Bu iki örnekten bir tanesi elektrik elektronik esasları birinci dönem birinci yazılınızın içerisinde soru olarak karşınıza gelecek. Buna iyi çalışın. Şimşek ve yıldırım. Çok basit kavramlardır. Şimşek dediğimiz şey iki tane bulutun arasında gerçekleşen yük deşarjıdır. Yük deşarjı biliyorsunuz çekimdir ve artıdan eksiye, eksiden artıya doğru gerçekleşir. Bulutlar arasında gerçekleşen yük deşarjına da şimşek diyoruz biz. Pozitif yüklü bulut ile negatif yüklü bulut arasında oluşan yüksek bir elektrik atlamasıdır şimşek. Bakın şimşeğin yeryüzüyle alakası yok. Şimşek bulutlar arasında olur ve sadece bize sesle ışık verir.
Gördüğünüz gibi bakın yerle hiçbir teması yok. Sadece bulutlar arasında müthiş bir elektrik atlamasıdır. Yük deşarjıdır şimşek. Peki yıldırım nedir? Yıldırım deyince işler değişir. Yıldırım yere düşer. Peki ne diyoruz? Bulutlar ile yer arasında gerçekleşen yük deşarjına yıldırım denir. O zaman ikisi arasındaki fark şu. Bulutlar arasında gerçekleşen yük deşarjı şimşek, bulutlar ile yer arasında gerçekleşen yük deşarjı yıldırımdır. Negatif yüklü bulut ile pozitif yüklü bulut arasında oluşan yüksek bir pozitif yüklü yer arasında oluşan yüksek bir elektrik atlamasıdır yıldırım. Bakın gördüğünüz gibi yıldırım da direkt yere. Şimşek nasıldı? Yataydı. Bulutlar arasındaydı. Yıldırım da yere doğru dikey bir şekilde düşüyor. Şimşek ve yıldırımla ilgili anlatmam gereken çok basit bir şey daha var. O da şimşek bulutlar arasında gerçekleşirken yıldırım bulutlarla yer arasında gerçekleşir ve açık arazide oyun oynarken, açık arazide çalışırken, kayık ya da botla gezerken, balık tutarken veya yüzerken, tarla ve ağır iş makineleri kullanırken, telefonla konuşurken, elektrikli aletler kullanırken veya elektrikli aletleri tamir ederken gerçekleşmektedir. İşte gördüğünüz gibi şu görsel tamamen şimşek ve yıldırım arasındaki bağlantıyı bize anlatıyor. Bakın artı ve eksi yüklü bulutlar birbiri arasındaki yük atlamasını görüyorsunuz. Bu bir şimşektir. Eksi yüklü bulutla artı yüklü, pozitif yüklü yer arasındaki yük deşarjına da yıldırım diyoruz. Yıldırım yere doğru, şimşek bulutlar arasında gerçekleşir. Sınavınızda bununla ilgili de çok basit bir şekilde bir boşluk doldurma olur, bir test olur. Soru çıkacağına inanıyorum. Şimşek ve yıldırım arasındaki farkı size soran. Bugün size anlatacağım konu bu kadardı. Hızlı ve dinamik bir konuydu. Günlük yaşamdan da bildiğimiz kavramlar içeren bir konuydu. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip kanalımıza destek olmayı sakın unutmayın. Bizleri izlediğiniz için, dinlediğiniz için, bugüne kadar destek verip kanalın bugünlere gelmesini sağladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.